Diyoruz. Hakem Halil Umut Meler'e saldırı olayının ardından Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Ankaragücü'ne ceza yağdırdı. Öte yandan M K Ankaragücü Çaykur Rizespor maçı sonrası yaşananlarla ilgili bir de iddianame hazırlandı diyelim. Hemen dönelim. Haberci arkadaşımız bizimle birlikte Emrah Kuş. Emrah, tüm notlar sende.
Evet, geçtiğimiz pazartesi akşamı Ankara Eryaman Stadyumunda Ankaragücü ve Rizespor arasında futbol müsabakası vardı. İşte o müsabakanın ilerleyen dakikalarında Ankaragücü eski başkanı Faruk Koca maçın hakemi Halil Umut Meler'e yönelik bir yumruklu saldırı gerçekleştirdi. İşte bu saldırının ardından Türkiye Futbol Federasyonu harekete geçti. Olaya karışan kişiler ve kurumları Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. İşte o disiplin kuruluysa geçtiğimiz gün öğle saatlerinde İstanbul'da toplandı ve akşam saatlerinde ise saatler yirmi ikiye geldiğinde ise uzun bir toplantının ardından kararlarını açıkladı. İşte bu kararlara baktığımızda ise saldırıyı gerçekleştiren maçın hakemi Halil Umut Meler'e yönelik saldırıyı gerçekleştiren yumruk atan Ankaragücü'nün eski başkanı Faruk Koca'ya ömür boyu futboldan men cezası verildi. Tabii Ankaragücü'ne yönelik de cezalar vardı. Ankaragücü'ne beş maç seyircisiz oynama cezası verildi. Aynı şekilde iki milyon lirada para cezası uygulandı. Tabii bu acı olaya karışan üç şüpheli daha vardı. İşte o şüphelilere de çeşitli yıllarda futboldan men ve çeşitli miktarlarda para cezaları uygulanmış oldu. Tabii olayla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturma başlattı. İddianame hazırlandı. Olaya karışan şüpheler hakkında kasten yaralama, tehdit ve yasak alanlara girme suçlamasıyla ceza talep edildi. Aynı şekilde bu şüpheler hakkında seyirden men cezası da talep edildi diyelim ve sözü İstanbul'dan Ankara'ya bırakalım.